Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar, canlar. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir. Arkadaşlar Ali biraz çalışmaya gittiydi, geldi. Ben de yine boş duramadım.
Hatice Hanım köydeydik arkadaşlar. Videolarımızda izlediğiniz gibi.
Şimdi
Hatice Hanım erken geldi dedi. Ben de erken geldim biraz öğleye.
sana bir şey göstereyim mi ki?
Göster.
Karşıda ne görebildin?
Çilekleri görüyorum.
Neyse.
Gözüme güzel güzel görünüyorlar.
Birer tane şey yapak bayla Elif'le şeye götürek bayla. Birini Gülcan'a, bir tanesini Elif'e.
Arkadaşlar bunlar da bizim mahsullerimiz.
Şeyden biraz daha alaydık, çok güzel olacakmış.
Üstünü gömmüşsün orada.
He, olsun, bir şey olmaz.
Bak oradaki de kızarmış şurada arkadaşlar.
Yağmur iyi yağmış Ali.
Güzel yağmur yağmış.
Şuraya bir şey düşünelim. Şuraya.
Şurada da var arkadaşlar.
Ne?
Neredeydi o?
Nerede, orada var mı hani?
Aha. Aha, aha. Burada da kızarmış.
Onu da unutmayak da birer tane dediğim gibi götürek birini paylaşak.
Tamam.
Tamam mı?
Kol atmış bak, o kol atan da güzelce.
Onu keşke bir iki tane daha alaydım bu arada ya. Niye almadık?
Arkadaşlar 2 gün gelmedik. Maşallah her şey daha güzel oluyor. Gün geçtikçe artık yavaş yavaş karıkları doluyor.
Kazma ne yapacaksın sen? Kazma yapacaksın mı?
He?
Kazma yapacağım sen de. Tavuğuna yapak mı? Tavuğuna diyeyim.
Çapa mı?
He.
Şu otu. Pislik otu.
O gün biraz çapaladım da ben yine de
Fasulyeler kol atmaya şey diyor Hatice Hanım kalan.
şunları şöyle kemreleri o gün taş getirdim arkadaşlar şöyle şunları bir şöyle dikeyim.
Fazla da yiyip dökme ya.
Bir şey olmaz hani. Ali bak.
Güzel mi olur?
Tabii canım yağmur Ali güzel olur. O olmasa zaten bu ağaç olmazdı. Aha oraya bir tane salatalık kırptım gitti vallahi göremedim.
İyi.
He?
Fazlasını kırpmışsındır.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar sizden
Boruları da vurma. Boruları da vurma.
iyi maşallah. Bazen doğru söylüyorum buraları. İyi şu saralanlar düzelmiş.
Düzelir, düzelir.
Güzel. Arkadaşlar o gün kovayla biraz getirdim. El arabasına var ya canım. Şurada bak. Şurada el arabası var ya.
Hı hı.
El arabasına doldur ben gene. Sen yapacağını yap.
Hı.
Ben ecik ecik şöyle atayım o şuraya bak nereye kadar attım. Göstereyim mi? Bak şurada. Şöyle şuraya durmuş.
Tamam.
Ondan sonra şuraya biraz daha koyalım. Şuraya. O gün boğazlarını ne yaptım biliyor musun? Kazma tekniğini arkadaşlar şunları bir tarafını şöyle hem su dursun dedim. Boğazı buraya doldurmadım. Hem serin tutar bence.
Hı.
Kapandığı zaman demiş güzel olur. Şeyler bir iyi bilmedi la.
Çapa yapacağım işte. Çapa yapacağım. 2-3 gün sonra bakacağım onlara.
Şunlara mı diyor?
Tam toprak arkadaşlar güzel de yağmur yağmış. Tam çapa şeyine gelmiş.
Tersime geldi. Tersime geldi böyle.
Niye?
Şapalamak. Şapalamak.
Bilmem artık.
Şu şeyime sabır, bunu nasıl kazacağım şimdi onu kafam almadı. Kafa doldu.
Ben anlamam.
Ya. Bunu da böyle doldursam ki.
Tabii ki. Fazla doldurmayacağım onu.
Doldurayım su dursun dibinde. Aynı şey iki gibi doldurayım şöyle.
Hı.
Akan sular dibinde var ya, damlamalar.
Hı.
Dursun.
Otları da alıver bak. Otlar var oralar.
Ali o kadar ne demiyorum yine. Şöyle şöyle diyor değil mi?
Hı? Çapala sen. Yumuşak toprak dolduracaksın etraflarına.
Bir yanına da mı böyle diyeyim?
Eline bak, eline şöyle.
O kadar alemiyorum Ali. O kadar alemiyorum.
Şöyle yumuşak toprak, tamam mı?
O kadar alemiyorum ki ben. Arkadaşlar aşağı şey yapamıyorum. Böyle dizlerim şey yapınca aslında altıma bir şey yetsem ufak. Şu meğelim var ya, meğelim.
Hı.
Oturduğum yerden oturduğum yerden rahat rahat.
Çapamdı.
Dedim ki altıma şöyle bir oturak 2 dakika yapıver dedim. Yapıver.
Yapmadı mı?
Yapmadı, yapmadı. Onun için bak şunlar alem. Gördün mü? Bu ufaklar alem. Oturak olsa bunları şöyle şu otları neyin işte güzel güzel yolarım yani. Tavuğuna güzel olur. Ne iş kuracaksın sen şeyi onu demiyorum.
Ben bugün dinleneceğim.
He?
Dinleneceğim.
Dinleneceğim mi?
O otu al at kenarda ya.
Hiçbir iş görmeyeceğim mi?
Elini. Görmeyeyim ya.
Niye görmüyormuşum? O zaman sen sene bana bir oturmaya şöyle yeni bir oturak yap. Şeyi geçmesin düşerim ama düşürüm deme, ama düşünürüm deme Ali.
Bakalım düşünür.
Bak iş yapayım kıymayayım sana ama yine de sen bana kıyıyorsun yemin ederim. Ha, bunlara şöyle alemiyorum tiplerini arkadaşlar. Şuraya şöyle aslında hep böyle şey yapıştırılacak şu şekil. Olacak ki kendine gelecek. Anladın mı?
Anladım. Domateslerin de çapa istiyor. Bunlar da güzel tutmuş.
Şu şeylere bakayım. Bunlara bir bakayım. Şey yok ya arkadaşlar.
Tutmuş tutmuş hepsi.
Taş taş taş.
Ya taş olsun, taşın ne zararı varsa.
Taşın zararı olmaz mı Ali? Taşın zararı şu. Nerede taş? Dolu. O günkü diktiklerim tutmuş mu giderken?
Hepsi tutmuş.
5-6 tane. Ufak deme geçen.
Patateslerin güzel olmuş.
Evet.
Patatesine nohutlar birbirine yarışıyor.
Geçen ufak değil deme.
Arkadaşlar. Oo.
Gelirken şunları getirdim ya.
Hı hı.
Şunları diktiydim Ali. Şunları o gün giderken.
Tutmuş tutmuş.
İçeride 4-5 tanesi. Bunları tam şimdi
Arkadaşlar nohutlar harika olmuş böyle. Burası Hatice Hanım'ın patatesi. Yağmuru da yemiş ki coşmuş. Domatesler
Bunların dibine azıcık gübre getireyim böyle kazıyım. Olur mu?
olur.
Bunların dibine.
Burada biberlerin de güzelleşmiş.
He?
Biberler de güzelleşmiş.
Burası kazılacak. İyi, iyi, domates kendine gelmiş hadi.
Gelmiş gelmiş.
Kendine gelmiş. Bir sarımsak şey yapmadı. Şu tarafı niye öyle oldu anlamadım ya. Bir şey çekti sanki bu yanını böyle.
<laughs> Derine.
Bir kilo sarımsaktı. Bir kilo sarımsak nerede kaldı ben anlamadım.
Neyse.
Patates iyi, güzel olmuş. Maşallah birbiriyle yarışıyor. Ama bu aklına olsun da böcek olmadan böcek sor. Patates böcek ilacı de, tamam mı?
Tamam.
Onu bir tane böyle şeyle dalak. Arkadaşlar şurada pancar olur. Pancarım şunlarda. Bir olsun da kavuralım onu.
Pancarın orada da
Şundan aldığım zaman.
domatesi arada kalmış.
Yo yo, onu şimdi şuradan aldığım zaman bir şey olur.
Arkasında ot var bak hemen onun pancarın.
Şimdi bir tanesini aldım, bir tanesi kaldı. Göremedim ya. Onu hiç işte aşağı.
Bak sarmaşıklar var ha.
Aşağı alamıyorum. Altıma oturak yaptık hadi be.
Elmamız da tutmuştu arkadaşlar. Şuradaki bir patlamadı. Niye gittir bilmiyorum. Ama daha yaş duruyor.
Onun dalına bir tane baktım da.
Yaş yaş.
Yaş.
Acaba suyunu mu tam almadı?
He?
Suyunu mu tam almadı?
Suyunu mu? Suyunu da iyi ya.
Arkadaşlar bu bir türlü patlamadı. Böyle soğukta.
Şöyle şöyle değil mi? Şeye kadar olur bu.
Olur olur.
Böyle yaş tane. Şunları diyeyim.
Arkadaşlar böyle gelip de baktığın zaman şöyle bir evimizde biterse harika bir şey olacak.
Bunlardan bulacak mı diyeyim. Hani.
İnşallah o günleri de göreceğiz.
İnşallah, inşallah bir şey yapaydık hayırlısıyla.
Bak çatımıza da kuş konmuş. Bacada.
He?
Bacada kuş konmuş çatımıza.
He.
Onlara aslında özel çatıya yuvak yapacağım ben.
Hayırlısı. Hayırlısıyla dediğin gibi şey yaparsak bir şöyle sıvasını yapıp kendinden bir böyle gelirse bence iyi olur.
Hı hı. Olur olur. Neden olmasın?
Buyur şu ol. Ne sandım biliyor musun? Az gittim bağıracaktım şunu.
<laughs> Kaplumbağa mı zannet?
He vallahi. Sesim çıkmadı da.
Kendin koymuş onu.
He taş şu
Niye bu kadar böyle hapazından doldurdun bunları bir söyle bakayım.
Ek bir şey atıcı işte, biri biterse biri biter. Değil. Bir hava iyice ısınsa hemen bunlar kendini bulur biliyor musun?
Evet.
İyi, şunlar da şey yapmış. Arkadaşlar canlar, bahçem böyle bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. Sizlere kendime dediğim gibi paylaşayım dedim. Komşum daha gelemedi. Biraz canım ona sıkıldı şimdi. Ha. Geliyordu şurada iş şen şakalak oluyordu. Arabaları herhalde daha çıkaramadılar. Değil mi?
Evet, olabilir.
Selamım aman ne diyeceğim size. Büşra, beni izlediğini biliyorum. Selam iletiyorum. Bekleyeyim. Geldi diyorum. Ama araba daha gelmemiş. Yapacak bir şey yok. İnşallah yakın zamanda arabana kavuşursun. Hoşça kalın canlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.